Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin şehre kazandırdığı Ormanya Doğal Yaşam Parkı'na kurulan Kuş Halkalama İstasyonu göçmen kuşların rotalarını ve davranışlarını takip ediyor. 2023 yılında başlayan çalışmalarla kuşların üreme ve göç süreleri ayrıntılı olarak incelenirken bölge ekosistemi içinde önemli veriler elde ediliyor. Ormanya'nın farklı bölümlerine belirli zaman dilimlerinde kurulan halkalama noktaları veteriner hekimler, biyolog ve lisanslı kuş halkalamacıları ile birlikte düzenli olarak kontrol ediliyor. Türlere göre belirlenen özel halkalarla kayıt altına alınan kuşların uluslararası sisteme dünyanın diğer bölgelerinde de bulunan halkalama istasyonuna yolları düştüğünde halka numarasına bakılarak hangi tarihte hangi istasyonda halkalandığı bilgileri ve göç rotası belirlenmiş oluyor. Halkalama ve gözlem çalışmalarıyla kuşların biyolojisi, ekolojisi, davranışı ve üreme verimliliği gibi konular ele alınıyor.